İnsan boyu uzar mı? Bu videoyu izlemeden egzersizi satın alma. Önce egzersizin faydalarını ve sonra sorularınızı ve fiyatları hepsini beraber detaylı inceleyelim. Beraber konuşalım. Gelen verilere göre söylüyorum. Eklem ağrısı olanlar eklem ağrım kalmadı diyor. Bel fıtığı olanlara iyi geliyor. Varisleri olanın varisleri tamamen iyileşiyor. Boyun fıtığı olanların boyun fıtığı iyileşiyor veya yüzde doksan beş oranında rahatlatıyor boynu. Egzersiz kısalmayı durduruyor. Boyunuzun uzamasına geçmenizi sağlıyor. Nasıl yaşlı insanlar kısalıyorsa onları tekrardan uzatmaya başlıyor. Gelelim sorularımıza. Plaklar kapanır mı? on üç yaşındaki çocuğa doktor bir yazan ablamız söylüyor. Doktor plakları kapanmış daha uzamaz demiş. yüzde doksan beş kapanmış demiş, daha uzamaz demiş. Yani çok az uzarsa uzar demiş yani. Yani öyle bir karambolde konuşmuş ki yakışmamış bir doktora. on üç yaşında bir insanın plağı mı kapanır arkadaşlar? Kapanmaz. Plak diye bir şey de yok. Yani geçmiş bir çocuk fotoğrafıyla yetişkin insan fotoğrafını alırsanız uzama harici bir plak diye araya bir şey girmiyor. Bu safsataları geçelim. Bu sistemin bize uydurduğu bir yalan. Onu önce söyleyeyim size. Onu ispatlayacağım birazdan da konuşacağız zaten hepsini. Bir ailede düşünün beş kişi varsa beşinin boyları farklı. Bunların amacı kasın verdiği baskıdır arkadaşlar. Kas baskı yapıyor, tamam mı? Kimisine çok yapıyor, kimisi ağırlık çalışıyor, kimisi halter çalışıyor, kimisi yük taşımış, kimisinin kasları çok çekiyor. Yani cücelerde nasıl boy uzamıyor biliyor musunuz? Kasları fazla çektiği için, yoksa onların plakları milakları değil, kasları fazla çektiği için boyları kısa kalıyor. Genetik diye bir şey var mı? İnanın ki ben bunun videosunu daha önce de çektim. De ki genetik abi saçlarınız niye uzuyor o zaman? Niye tırnaklarınız uzuyor ya? Bir tanenizin de tırnağı genetiktir deyip de şu sülalenizde dedenizin dedesinin dedesine çeksin abi. Uzamasın yani. Öyle bir şey yok. Genetik diye bir şey yok. Kesinlikle yok. Bu işin çalışırsan boyun uzar. Onu anlatacağım hepsini tek tek. Kilolu olanları açmak nasıl bir yumuşak hamuru açmakla kalın hamuru açmak bir değilse kilolu insanları açmak biraz daha gecikiyor, biraz daha zorlaştırıyor bizi. Bu normal bir şey. Ama kilolu insanlarda normal insanlara daha fazla oranla kısalıyor. Çünkü vücut ağırlığı da yer çekimiyle beraber birleştiği için daha fazla kısalıyor arkadaşlar. Bakın kemik yapısından bir ufak bir bahsedeyim size. Bilirsiniz ki beş yüz yıllık, bin yıllık fosiller bulunmuştur ve hiç kısalma olmamıştır kemiklerde. Neden? Çünkü ölmüş olan, yaşamayan kemik kısalmaz. bin yıl, beş yüz yıl fosilleri bulunmuş ve olduğu gibi duruyor. Tamam mı? Kemik bu kadar sağlam bir şey. Peki niye yaşlanınca insanlar yirmi santim, otuz santim kısalıyor? Çünkü kemik vücudumuzda yaşıyor. Nasıl kısalıyorsa öyle de üzerindeki kas baskısını alırsak o şekilde de uzamaya başlayabiliyor. Aynı ameliyatta da aslında kemiği kırıp kirikoyla kaldırıyor. Onun gibi bir şey, kırılan kemik iyileşiyor mu? İyileşiyor kısmi de olsa. Yani kemik kendisini çalıştırıp yenileyebiliyor. İşte baskıyı alırsanız kemiğiniz bu sebepten dolayı uzayacak. Biraz önce bahsettiğim gibi plak konusu var ya, plak konusu. Yani basketbol oynayanların plakları kapanmıyor. Yüzücüler kısmıyor olsa uzar. Hepimiz biliriz bunların plakları kapanmıyor. Masai kabilesinin plakları kapanmıyor. Senin mi plağın kapanıyor? on üç yaşındaki çocuğun mu plağı kapanıyor sizce? Bir gün bu söylediklerim belki tıp size diyecek ki E, gidin e, bu egzersizi yapın, boyunuz uzar diyecek. Emin olun. Gelelim, e, biliyorsunuz ki eczanelerde vitaminler satılıyor. E, diyorlar ki işte boyunuz uzar, bilmem D üç alın, K iki alın, bilmem ne alın. Gelelim o konuya. Arkadaşlar tabii ki vücutlarımızda bazı vitaminler eksik. Bunu kabul ediyoruz. D üç K ikinin böbrek taşı yapmayanını alırsanız o da fayda sağlar. Balık yağı da fayda sağlar. Sağlamaz demiyorum. Ama illaki boy uzama için şart değil. Abi vitamininiz eksikse gidin sağlık ocağına deyin ki ya benim hangi vitaminim eksik deyin, bir kan tahlili verdirtin. Oradan hangi vitamininiz eksikse alın. Baş tacı. Sağlık için faydalı eksik vitaminleriniz. Yani bugünkü ortamda hepimiz bir sokakta bile yürüsek binalardan dolayı güneş yüzü görmüyoruz. Demir eksikliğimiz oluşuyor gibi gibiler var. Gıdalarımız sağlıklı değil, birçok sebep var. Ona, ona sözüm yok abi. Sütten çıkmış ak kaşık derler ya. Süt bile, marketlerdeki sütler bile yapay abi. Süt tozu diye bir şey inek üretmiyor ki abi. Doğru mu? Onun için tabii ki elbet ki e, bugün güneşi bile doğru düzgün göremediğimiz şartlardan dolayı tabii ki vitamin eksikliğimiz muhtemel vardır. Ondan şüphesiz. Ama dağda koyun güden bir abiyle şehirde en lüks hayatı yaşamış abinin de boyu kısa veya uzun olabiliyor. Bunun sebebi vitamin değil. Zaten bilim adamları eczanelerde vitamin ilacı diye satıyorlar, boy uzama diye satıyorlar ama bir işe yaradığı da yok. Onu da size söyleyeyim. E, vitamininiz eksik olsa dahi tırnağınız uzuyor, saçınız uzuyor, ne bileyim sakalınız uzuyor, vücudunuzdaki tüm organlar çalışıyor değil mi? Demek ki bu iş vitaminle alakalı değil değerli arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu işin vitamini, ilacı, gıdası egzersiz. Eklemleri açacağız. Araları dolacak. Birçok rahatsızlıklardan kurtulacağız. Daha sonra da o kemiğe diyeceğiz ki bak biz seni açtık, baskıyı aldık, seni uza diyeceğiz. Tamam mı? Üzerinde elli kilo yük olan bir insan düşün. Bir de hiç yük olmayan bir insan düşün gibi. Stres olmayan, uyuyan insan gibi düşün. Aynı vücudu uyur pozisyonunda tutar gibi gündüz bile senin eklemlerin açıldığı zaman biz kemiğe diyoruz ki uyuttuk seni. Bak üzerinde baskı yok, gevşeksin. Sen uzamaya devam et deyip uzatıyoruz. Süreç tabii ki e, bir süreç istiyor. Yani basit bir süreç değil. Bir, bir yıl en az çalışacaksınız. Yetişkinler için öngördüğümüz beş santim. Çocuklar için yedi, sekiz, on yaş çocuklar için de on yaş, on iki yaş, on üç yaş çocuklar için de öngördüğümüz süreç yani ortalama yıllık yedi santim, sekiz santim net uzama bekliyoruz. Tamam, doğru çalışırsa. Egzersizimiz nasıl? Ee, egzersiz satın almak isteyenlere önce videolarımı atıyorum. Birebir kendi videolarımı. Daha sonra diyorum ki orada hem yazıyla hem videoyla belirtiyorum hem de ses ataraktan. Lütfen bana bir videonu at. Kontrol edeyim. Ben de kendimi çok geliştirdim bu arada. Kontrol edeyim diyorum. Kontrol ettikten sonra sana görüntülü konuşma ayarlıyoruz. Görüntülü konuşmada videom üzerinde, canlı görüntüde vücudum üzerinde tekrar eksiklerini gösteriyorum. Attığım videoya göre eksiklerini gösteriyorum. Daha sonra fiziğini videodan gördüğüm için bacağın mı kısa, belin mi kısa ona göre ekstra bilgiler iletiyorum. Sonra sana karşımda diyorum ki hadi bir yap bakayım diyorum. Egzersizi karşımda bir yaptırtıyorum görüntülü konuşarak. Sonra tamam işi öğretiyorum. Sonra diyorum şu şu saatlerde şu şekilde yap diyorum. Şu adetlerde yap diyorum. Egzersizimiz on beş saniyelik, tamam mı? Bundan sonraki süreç bir yıllık bir süreç. Sana kalmış bir süreç biraz. Ben sana işi öğretiyorum. İşin püf noktasını öğretiyorum. WhatsApp desteği de veriyorum. Ama işin püf noktası artık sende. Sen kendin çalışırsan uzarsın. Ama çalışmaz, ihmal edersen uzamazsın. üç ayda bırakırsan uzamazsın. Bir örnek var.
E, abimiz karı koca alıyorlar, bir abimiz. üç ay dört ay yapıyorlar, bir santim bile uzama olmuyor. Hanımefendi eşi ablamız egzersizi bırakıyor, ya diyor ben uzamam diyor. Eşi abimiz devam ediyor. altıncı ayda abimiz üç buçuk santim uzamış. Anladınız mı? Yani insana vücuda göre değişkenlik sağlayabiliyor. Atletik yapıya göre, kiloya göre, çalıştığın fitness'e göre değişkenlik sağladığı için bırakmadan düzenli bir şekilde bir yıl uygulamanızı istiyoruz. Ben diyorum ki mesela WhatsApp desteği veriyorum. Daha önce videoda paylaşmıştım. Diyorum ki bana destek harici mesaj yazmayın. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Bir Instagram'a bir paylaşım yapıyorum. Sosyal medya hesaplarıma bir paylaşım yapıyorum. Şu insan üç santim uzamış diye mesela. Abi beş yüz kişi birden mesaj yazıyor. Yaşı kaç, boyu kaç, yaşı kaç, boyu kaç, kaç kere yapmış, ne kadar çalışmış, nasıl çalışmış, herkes. Abi beş yüz kişi mesaj yazınca destek vermem gereken, görüntülü konuşmam gereken, randevulaştığım arkadaşımıza mesajı beş yüz kişi geriye gidiyor. E abi ben beş yüz kişi geriden onu geri bulmam zorlaşıyor. Onun için bunlar için bana yazmanız uygun olmuyor. Ben bunların hepsine yetişemem. Ben size sizin için destek vermem lazım. Benim paylaştığım hiçbir haberde yalan dolan kesinlikle yok. Bak ben size diyorum. E, hani bazı insanlar diyor ki abi diyor ya sana nasıl güveneyim diyor. Ben de onlara diyorum ki ya kardeşim bak e, hırsızlık yapacak, dolandırıcılık yapacak insan sana demez ki ben seni dolandıracağım, ben seni kandıracağım demez zaten ya. Kendisini över. Senin bunu tartmayı bilmen gerekiyor. Bu açıyı sen hayat boyunca öğrenmen lazım. Aksi takdirde bana dolandırmasan başkasına dolandırılırsın. Tartamazsın. Anladınız mı? Bizim problemlerimiz ne? Videolarını atmıyor insanlar. Yalvarıyoruz, videolarını atmıyor. Yalvarıyoruz, destek almıyor. Benimle iletişime geçmiyor. Ne bileyim görüntülü konuşmaya gelmiyor. Telefonda bile konuşmaya gelmeyen insan var. Yani bu ortamda ben o insanlara fazla bir şey yapamıyorum. Eğer bunlardan kaçacaksan alma bile egzersiz. Çünkü ben de kendimi çok iyi geliştirdim. Daha önce de videoda paylaştım. Egzersiz alanlar lütfen dedim bana videolarını atsın, destek alsın diye. Ama ne oldu? Ee, üç bin kişiden iki yüz, iki yüz elli kişi, üç yüz kişi civarında bir mesaj geldi. Onlara cevap verebildik. Diğerleri e, yok olmuşlar. İki ay denemişler, uzamamış, bırakmış mesela. Abi bırakmayacaksın abi. Bak örnekleri var. Bırakmayacaksın. Bu bir süreç arkadaşlar. Kemikten bahsediyoruz ya. Ya bugün beğenmediğiniz, küçümsediğiniz beş santim için bir buçuk iki milyon ameliyat parası ödüyor. Bir yılda yatalak kalıyorlar ya. Ben sizi yatalak bırakmıyorum. Ben sizi sağlığınızdan, huzurunuzdan, işinizden, hiçbir aktivitenizden, yaşamınızdan bırakmıyorum geriye. Ona rağmen bir sene dayanamıyorsunuz ha. E, yorulmuyorsunuz da abi. Doğru mu arkadaşlar? Ama dediğim gibi destek almadan işe yaramıyor. Onu da öğrenmiş olduk. Bunların hepsi Allah-u Teala'nın bir sebebidir muhtemelen. O hırsızlık yapanlar, çalıntı alıp kaçanlar falan var ya, onların hepsi muvaffak olmayacak. Ben daha önce de söylemiştim. Gelen verilere göre de zaten egzersiz alıp destek almayanlar bile muvaffak olmamış. Destek al ki muvaffak ol arkadaşım. Yani bunların hepsi Allah-u Teala'nın bir korumasıdır, bir verisidir. Ayrı bir konu. Gelelim garanti sürecine. Ben garanti vermiyorum. Vermeme sebebim egzersizden korktuğum için değil. Garanti vermeme sebebim arkadaşlar, sana egzersiz öğrettim, verdim. Sen evde uygulamazsan, bir ayda bıraksan ben ne yapacağım?
Geri diyeceksin ki ben sana garanti verdim, sen bana garanti verdin diyeceksin. Ben seni evde takip edemem. Bak doktora gittin, doktordan çıktın, eczaneden ilacı aldın, çıktın. Ee, sen ilacı içmedin, iyileşmedin mesela. Abi sen doktora gidip diyebilir misin ki yani ben iyileşmedim diye? Diyemiyorsun abi. Onun için ben de bu sebepleri bildiğim için garanti veremiyorum. Yoksa egzersiz başarılı. Ben şu anda ilk alandan bugüne kadar hiçbirini bırakmamışım. Bana bir mesaj kadar uzaklıkta bir WhatsApp'tan mesaj yazdığı anda abi ben destek almak istiyorum dediği anda desteği alabilecek kadar yakınlarıma. Ben hiçbirini bırakmışım. Hepsi benim baş tacım. Sadece destek alsınlar abi, bu kadar. Yani mesela TikTok'a gelip de yorum yazmana gerek yok abi. Bana WhatsApp'tan ulaş ya. Ben senden kaçtımsa yaz. Ama ben senden kaçmamışım ki. Ben bana yazmamışsın, bana destek almamışsın, egzersiz düzgün yapmamışsın. Bu benim suçum olamaz değerli arkadaşlar. Yani bilim bilim deyip tutturmayın. Bir gün bilim bu egzersizi şey yapacak, kullanacak. Göreceksiniz. Bir bacağı kısa olanlara egzersiz uygulayıp doktor diğer bacağı yetiştiriyor ve yüzde doksan beş başarı elde ediyor. Yaşı kaç olursa olsun. Abi buna egzersiz uygulayıp da uzatabiliyorsan niye vücut uzamaz? Doğru mu? Bunu birebir on üç yıllık doktor satın aldığı egzersizi söylüyor. Ayrıca bilim bilim deyip tutuyoruz hepimiz. Abi bugün şampuanlara bakın. Saçlarımızı döküyor abi. Kötü birçok şampuan. Diş macunlarının birçoğu dişimizi e, bozuyor. Efendime söyleyeyim ya, emin olun ki bak elinizden öper iyi insanların. Çocuğun bir buçuk yaşında dişleri çürümeye başladı. Sonra bir anladık ki abi, bir anladık ki verdiğimiz o aptamiller falan var ya, reklam için söylemiyorum, kötü olduğu için söylüyorum zaten. Aptamiller yok mu? Onun içinde olan şekerler dişleri çürütülmüş abi. Bir buçuk yaşındaki çocuğun şeker dişi çürür mü ya? Çürümeye başlamış abi. Biz hemen kestik abi. Anladınız mı? Yani demek istediğim abi birçok sebep var. Bilim bilim diyorsanız bilim önce gidecek markette satılan süt diye satılan ama inekle bile tanışmamış o sütü e, diyecek ki bu süt değil, inekten yapılmamış. Süt tozu diye bir şey de inek üretmiyor. Bunu satamazsın diyecek. O zaman gelin bana. Bu şampuana diyecek ki kardeşim bu şampuan insanların saçlarını döküyor. Bizim zamanlarımızda jöle vardı bilir misiniz? Böyle avuç avuç saçıma döktüm, benim saçlarım döküldü. Bilim neredeydi o zaman abi? En son kanseri buldum diyen insan evinde ölü bulundu. Bunu internetten araştırın ya. Bilim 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 bir sistem bizi bizi paraya çeviriyor abi. Sistem bizi hasta edip geri paraya alıyor. Sistem çok sıkıntılı. Ben bunun siyasi olduğu için girmek istemiyorum fazlaca. Ama sizin dayandığınız bilim bilim dediğiniz insan on üç yaşındaki çocuğa plak kapandı diyor. Bunu derken hiç mi utanmıyorsun? Bari bilmiyorum de ya. Diyemez abi. Egzersizin fiyatı hakkında da şu bilgiyi vereyim. Fiyat Türkiye'de Türk banka hesabı varsa dört bin T L. Yurt dışındaysa yüz dolar veya yüz euro ülkesine göre değişiyor. Neden yurt dışı böyle onu da izah edeyim. Parayı çekmek için bir sistemlerden gönderiyorlar. Bir yerlere gitmem gerekiyor. P T T'ye oraya buraya gitmem gerekiyor. Bir, ikincisi kesintiler olabiliyor yurt dışından yatıranlar için. Yani yurt, arada bir pek bir fark yok. Ama dediğim gibi yurt dışı için yüz dolar veya yüz euro ülkesine göre değişir. Türkiye'de Türk hesabı olan herkes için de dört bin T L fiyat arkadaşlar. Bu fiyatın içinde bu fiyatı bir defa ödüyorsunuz. Başka para pulu ödemiyorsunuz. altı ay WhatsApp desteği alabiliyorsunuz. Doğru şartlarda destek almak şartıyla. Ee, her internete ChatGPT'ye yazıp yazıp bana soru sorarsanız olmaz. Destek alabilirsiniz. Kendinizle alakalı başlarsınız. Onda da problem yok. WhatsApp desteği de alıyorsunuz. Bu videoyu izlemeden onun için dedim egzersizi satın almayın.
Satın almak için Instagram Erol Baba otuz dört seksenden ben satın almak istiyorum. Videolarını izledim. Bu videoda izledim de e, satın almak istiyorum de bu videoda gene şifre koyayım. yirmi yirmi, bu yirmi yirmi mesajını bana yazın. Ondan sonra satın alma işlemini yapalım. Tamam arkadaşlar. Yani bu şifreyi yazmazsan yirmi yirmiyi satın alma abi. Çünkü videoyu izlememişsin, düzgün bilgiye sahip değilsin. Boş yere parana da yazık etme. Egzersizden şüphe yok. Hepinizin Allah izin verirse boyu uzayacak. Düzgün uygulayan herkesin boyu uzayacak. Özellikle çocuklardan veri çok iyi geliyor. Hiç uzamaz dedikleri, doktorların uzamaz dedikleri çocuklar yedi santim, beş santim, altı santim uzamalar oluyor. Bunları biz kanıtladık. Bunlara yayınlara gelip konuştu abiler ama paylaşımlara izin vermediler. Ee, birçoğu. Ama size söyleyeyim, bu işin ilacı, vitamini bu egzersiz. yirmi yirmi yazmayı unutmayın Instagram'da. Allah'a emanet, görüşürüz arkadaşlar.